Merhabalar herkese. Bugün sizleri olaylı bir karşılaşmaya götürmek istiyorum. iki bin on yılındayız. Dünya Blitz Şampiyonası'nda beyaz taşlarda Magnus Carlsen var. Siyah taşlarda ise Rus büyük usta Boris Savchenko var. Bakalım bu oyunda neler olmuş? Ardından da olay anını görüntüleriyle birlikte izleyeceğiz. O hamleye geldiğimizde E dört ile başlamış oyun, C beşin ardından at E ikiden gelişilmiş, at C altı, D dört, C çarpı D dört, at çarpı D dört, F üçe de çıksaydı at zaten aynı varyant olacaktı. G altı ile siyahlar hemen bir dragon varyantına çevirmek istiyor. C dördün ardındansa fil G yedi ile D dört atı istenmiş. At C ikiye kaçılmış. At F altı ver E dört piyonunu. At C üç E dört piyonu savunuluyor. D altının ardından fil E ikiye gelişilmiş. Kısa rok, kısa rok ve fil E altı ile henüz dokuzuncu hamlede bütün hafif aletlerini oyuna katmış oldu siyahlar. Rokunu da atmış oldu. Beyazlar da fil E üç ile bir sonraki hamlede bunu gerçekleştiriyor. Vezir A beş özellikle filin G yedide olduğu, bu çaprazda olduğu varyantlarda C üç baskısı, hatta bazen A bire doğru bakışlar kritik olabiliyor. Magnus Carlsen buna cevap olarak hemen kale B bir oynamış. Kale F C sekiz, F dördün ardından belki F beş sürüşleri olabilir. Rakip şah kanadına bir atak olabilir beyazlardan. At D yedi dönülmüş. Aslında burada belki de bakılması gereken bir varyant var. Çünkü filin yolu kesilmiş oldu. F beşten sonra yine garip bir varyant. Bir blitz mücadelesi olduğu için belki de bu kadar derin düşünülmedi ama G çarpı F beş, F, E çarpı F beş, fil çarpı F beş, kale çarpı F beş, vezir çarpı F beş ve fil G dört gibi ardından D yediyi aldığı, kaleye iki alet kalınan bir varyant var ama at D yediye Magnus Carlsen F altı altı buradan çekildiyse ben hemen atımı D beşe otururum demiş ve Savchenko burada vezir çarpı A iki tercihinde bulunmuş. Şimdi A ikiden tabii bir piyon aldınız ama bu vezir acaba geri dönebiliyor mu? Buradan çıkabiliyor mu? Savchenko şimdi bize bunu kanıtlamaya çalışacak. Carlsen hemen B dört oynamış. Vezir A dörde dönmüş Savchenko ve vezir D iki ile kale bağlantısı sağlandıktan sonra da at F altıya gelinmiş. At F altı ile hemen tekrar D beşteki atı değişmek istiyor ama burayı piyonla alırsa tabii yine çatallara maruz kalacak. Bu yüzden at çarpı D beşte alamıyor aslında. Fakat Carlsen burada daha güzel bir taktik hamle buluyor. At C üç. At C üçten sonra Boris Savchenko'nun tahtaya bakması lazım. Çünkü A dörtteki vezir düşmüş durumda. Vezire tıklayalım. Nerelere gidebiliyor? Güvenli bir kareye gidebiliyor mu? Sadece A altı var. Ona da kale A birden sonra aslında vezirin düşmüş olduğunu görüyor hemen. Hesaplıyor hemen Savchenko. Ve burada belki de en normal devam yolunu, en tercih edilebilecek devam yolunu oynuyor. At çarpı E dört, sen A dörtten veziri alırsan ben D ikiden veziri alırım diyor. Ve Carlsen de tabii ki bu teklife reddederek at çarpı E dört ile ben bir alet öne geçtim diyor. Fil F beş, hemen D dört baskısı var. Ardından tabii C ikiye doğru da bir bakış var. Bu yüzden fil D üç ile o at savunulmuş. A beş. Burada siyahların istediği B A beşe at A beş almak ve C dört fikirlerini, C dört baskılarını kuvvetlendirmek. Bu yüzden Carlsen B beş oynamış. At B dört, at çarpı B dört, A B dörtten sonra da kale çarpı B dört. Hala siyahlar bir alet geride ve konumda bu vezir kanadından, A hattından bir şeyler elde etmesi lazım. Vezir A üç oynamış.
Ve kale B bire dönen Carlsen'e de cevap olarak kale A dört oynamış. Burada aslında siyahın aktif taşları, bu filin bakışı, bu filin bakışı çok kritik. Nedenlerinden bir tanesi de kale A dört hamlesi. Kale A dört diyor ki ben D beş oynayacağım. C dört piyonunu buradan kaldırıp E dört karesine bakmak istiyorum. Kaleyi gerçekten çok güzel aktifleştiren bir hamle. Burada kale F C bir ile C dört piyonunu savunmayı tercih etmiş Carlsen ve D beş hamlesine de at F ikiye dönmüş. Bakıldığı zaman C dört piyonu savunulmaya çalışıldı. D üç fili de atı kaçarak savunulmaya çalışıldı. Fil çarpı D üç, vezir çarpı D üç, D çarpı C dörtten sonra bir piyon almış oldu siyahlar. Fakat Carlsen hala alet üstünlüğünün verdiği e, taş fazlalığıyla, materyal üstünlüğüyle vezir çarpı A üç, kale çarpı A üç ile vezirleri kırışmayı tercih etmiş. Şimdi tahtaya baktığımız zaman belki tehlikeli olabilecek bir C dört geçeri var. Bir alet geri siyahlar ama E üçteki fil de şu an istekte ve E üçteki file baktığımız zaman böyle çok da güzel yerlere gidemiyor. Carlsen filini B altıya gitmeye karar vermiş. Hemen F beş, şah F birin ardından da E beş hamlesi. Ya ver F dördü diyor ya da F dördü savunursam belki E dört ile onu çok kuvvetli bir geçer haline getirecek siyahlar. O yüzden F, E çarpı, F çarpı E beş almış beyazlar. Fil çarpı E beşten sonra ver H iki piyonunu, H üç sürmüş Carlsen ve şimdi tahtaya baktığımız zaman şah F yediden sonra yavaş yavaş siyah taşların daha aktif bir hal aldığını görüyoruz. Yani C piyonunu böyle koruyarak biraz daha onu sürmeye çalışacağını görebiliyoruz tahtada. Kale C iki oynamış hemen Carlsen. İstiyor ki kaleleri belki de C hattında dublelemek ve C dört piyonuna baskı yapabilmek. Fakat burada kale B üç ile buna izin verilmiyor. Yine enteresan bir varyant var. Siz kale çarpı B üç alabiliyormuşsunuz gibi gözüküyor ama e, C çarpı B üç, kale çarpı C sekizden sonra B iki gibi bir hamle var ve kale C bir dönmeniz bir işe yaramıyor. B bir sürüşünü engelleyecek herhangi bir hamle yapamıyorsunuz. Rakibinizi mat da edemiyorsunuz. Bu yüzden Magnus Carlsen bu varyanta girmiyor ve kale D bir ile açık bir hatta gelmeye çalışıyor kalesini. Kale çarpı B beş ile bir piyon daha aldı ama bu piyon bir piyondan fazlası diyebiliriz. Çünkü C dört piyonu şu anda bağlı geçer haline geldi. Yani B beş sürüldüğü anda bu piyonların önünü tutmak çok çok zor olacak. Fil D dörtte filleri karışmak istiyor Magnus Carlsen fakat fil G üç gelinmiş ve o kırışlardan kaçılmış. Fil E üç, kale E beş ver fili, fil B altıdan sonra da kale C altı ver fili diyor. Siyah kaleler olabildiğince daha fazla kareye gidecek yerlere teker teker oynuyor. Görüyorsunuz burada biraz da temponun kendinde kalmasıyla alakalı bu durum. Kale D yedi oynuyor burada Magnus Carlsen ve diyor ki şah. Kale E yedi, kale çarpı E yedi, şah çarpı E yedi. Birer kale daha kırışılmak istendi ve kırışıldı. Fil A beşten sonra da C üç karesi kontrol edildi ama B beş. Artık dikkat etmek lazım. Bu iki piyon çok tehlikeli. Alete üç piyon bir yapı ama yani F beş piyonundan bahsetmiyorum burada. C dört ve B beş çok çok tehlikeli konumlarda.
bırakabilir beyazları. Kale B iki, B beş piyonu istiyorum. Fakat C üçten sonra B beşi almaya yeltenmiyor tabii ki Carlsen. Hemen C ikiye dönüyor. Çünkü C piyonu çok çok tehlikeli bir hal almış oldu. Fil E beş C üç isteğini durdurdu. At D bir bir daha istiyor C üçü ve burada şah F yedi oynuyor Savchenko. Diyor ki ya sen C üçü alabiliyor musun sence? Çünkü eğer siz at çarpı C üç gibi bir şey yaparsanız mesela siyahların bir berabere fikri var burada. B dört oynayabiliyor. Ver atı. Ver açmazdan kaleye hatta atı kaçarsanız. Fil çarpı B dört alırsanız da kale C dört. Ver fili. Aynı zamanda ver atı tehditleri var ve fili atı koruyacak bir yere kaçabilirsiniz. Mesela A beş, ona da kale C beşle yine fili istiyor ve bu şekilde bir beraberlik teması burada yatıyor. Fakat şah F yediden sonra Carlsen diyor ki ya ben burayı biraz daha oynayacağım. Yani alet üstünüm. Bir piyon düşürürsem kazancı oynayabilirim. Şah E ikinin ardından kale C dört, artık bağıra bağıra B dört istiyor burada siyahlar. Bu yüzden fil çarpı C üç alıyor Magnus Carlsen. Çözümü burada buluyor ve B dört hamlesinin geldiğini de tabii ki iki oyuncu da çok önceden hesaplamıştı. Şimdi açmazdaki file bir istek var ve fil çarpı E beş alırsanız da kale çarpı C iki alacak siyahlar. Bu yüzden burada Magnus Carlsen şah D üç oynuyor ve diyor ki ver kaleni, aynı zamanda kalemi de savundum, yani açmazlardan kurtarmış oldum kendimi. Siyahlar burada yine en doğru tercihi yapıyor ve kale çarpı C üç vuruyor. At çarpı C üç, fil çarpı C üçten sonra tahtaya bakalım. iki piyona fil, iki piyon ve fil karşılığında bir kale var beyazlarda. Doğal olarak iki tarafında kazancı olabilecek şeyler. Tabii B piyonu mesela şu an sürülemiyormuş gibi duruyor. Kale olan taraf biraz daha rahatmış gibi gözüküyor ama bakalım neler olacak oyunda. Kale A iki, Magnus Carlsen kalesini hemen serbestleştirdi. H beş, kale A altı, rakip şahın gelmesine izin vermiyor fakat şah G yediden o da şah H altı ve şah G beş gibi gelecek Savchenko'da. Şah C dört, şah H altı, kale B altının ardından da şah G beş hamlesi geliyor. Magnus Carlsen B piyonunu artık arkadan tuttu ve B üçe hiçbir zaman sürülmesine izin vermeyecek. Aynı zamanda G altı baskısı da var. Şahını serbestleştirmiş oldu. Şahını D üç karesine oynuyor ve burada Boris Savchenko fil E bir hamlesini oynamış. Filini biraz daha açık bir tarafa aldı. Belki de diğer kanada da yardımcı olacak bir tarafa aldı ve oyundaki olay da tam olarak burada gerçekleşiyor aslında. Burayı görüntülerle birlikte sizlerle paylaşayım. Çünkü Magnus Carlsen gerçekten burada normalde yapılmaması gereken bir şeyler yapıyor gibi gözüküyor. İzleyelim neler olmuş. Magnus Carlsen şah C dört oynuyor. Şah H altı, kale B altı hamlesinden sonra şah G beş ve şah D üçe geldikten sonra fil E bir ve şimdi Magnus Carlsen şah D dört oynayıp bir anlık bırakıyor gibi olup hemen şah C dörde çekmek istiyor. Savchenko itiraz ediyor. Magnus Carlsen de burada Kabul ediyor bıraktığını ve oyunu bir anda terk ediyor aslında. En kötü belki de beraberlik vardı konumda ama Magnus Carlsen konumu bir anda şah D dördü böyle bıraktı mı bırakmadı mı söylentileri arasında kabul edip terk ediyor. Yani sürpriz değil, başka bir açıdan bir görüntü daha var. Ben kendimce VAR görüntüleri dedim ona. Onu da isterseniz birlikte izleyelim burada. İşte Magnus Carlsen fil E birden sonra neler yapıyor? Şah D dört oynayıp bırakıp şah C dört oynamak istiyor. İşte burada aslında Magnus Carlsen'in şu oluyor. Yani refleks olarak şahı D dörde oynamak istedi. Fakat şah D dörde oynayıp böyle bıraktıktan sonraki o ufak milisaniyelerde konumun kayıp olduğunu görüp hemen C dörde çevirmek istedi ama Magnus Carlsen belki de e, ya, ya yarım puanı ya bir puanı burada feda etmiş oluyor. Tabii ki neden terk ettiğine bakalım burada Magnus'un. Şah D dört oynadığı zaman neler oluyormuş? Fil F iki oynuyor siyahlar ve burada şişe kurban gidiyor Magnus Carlsen. Bu yüzden bir anda şah D dördü değiştirmek istedi. Fakat taşı bırakmış oldu. Dünya şampiyonluğundan garip bir tuşe hatası geliyor diyebiliriz burada. Şah D dört hamlesi Magnus'a oyunu kaybettiriyor iki bin on yılında. Ben de sizlerle bugün bu olaylı karşılaşmayı paylaşmak istedim. Umuyorum beğenmişsinizdir. Diğer videolarda muhakkak görüşelim. Hoşçakalın.